Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki 116 yıllık ezeli rekabet, Türk futbolunun en büyük hikayelerinden biri olarak tarihe geçti. Bu süreçte iki takım 401 kez karşılaşırken 1959'dan beri Süper Lig'de 135 kez kozlarını paylaştı. 55 yıl sonra yabancı hakem yönetiminde gerçekleşecek derbi, Süper Lig tarihindeki 18. yabancı hakemli derbi olacak. Daha önceki 17 maçta her iki takım da beşer galibiyet alırken 7 maç berabere bitti. Rekabetin ilk iki maçını 1909 ve 1910 yıllarında İngiliz hakem James LaFontaine yönetmiş, Süper Lig'deki ilk karşılaşmada ise 10 Haziran 1959'da Yugoslav Markovic düdük çalmış ve Galatasaray Fenerbahçe'yi 1-0 yenmişti. Son olarak 26 Nisan 1970'te Avusturyalı Alois Kessler'in yönettiği maçta Fenerbahçe, Galatasaray'ı 1-0 mağlup etmişti. 24 Şubat Pazartesi saat 20'de Rams Park'ta oynanacak mücadelede Sloven hakem Slavko Vincic görev alacak. Bu tarihi derbide skordan çok hakemin tutumu merak konusu.